Herkese merhabalar. Kriptonews'te bu videomuzda son zamanların popüler projelerinden birisi olan Best Token'dan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz daha öncesinde kripto para cüzdanı olarak birçok kripto yatırımcısının tercih ettiği ve gerek kullanıcı dostu arayüzü, gerek ileri düzeydeki güvenlik özellikleri, gerekse ön satışlarda sunduğu avantajlarla Best Wallet kısa sürede oldukça popüler olmuştu ve şimdi de Best Wallet'ın native token'ı olan Best Token'ın son dört gününe girmiş durumdayız. Bu cuma günü listelenecekler ve şu ana kadar toplanan on yedi milyon doların üzerindeki rakamı görünce aslında önümüzdeki günlerde çok konuşulacak bir proje olabilir diyoruz Best Token'la ilgili. Evet, projeyi incelemeden önce hatırlatmamızı yapalım. Videomuzun açıklama kısmında Best Token'ın resmi Türkçe web sitesini ve aynı zamanda Best Wallet uygulamasının indirme linkini bırakıyor olacağız. Unutmayın, her zaman kendi araştırmalarınızı ve kendi tecrübelerinizi değerlendirerek kararlar verin diyelim ve projenin detaylarına geçelim. Şimdi baktığımızda aslında Best'in asıl olayı sadece bir token olması değil, arkasında bir cüzdan teknolojisi var ve şu anda sektördeki en güvenli çözümlerden birisi olarak gösteriliyor. Baktığımızda şöyle piyasada her gün seed phrase çalınma olayları, sim kart kopyalama saldırıları, hatta fiziksel zorlamalar bile konuşuluyor. Best Wallet işte tam bu noktada bunlara karşı tasarlanmış bir yapı sunmuştu ve bu kripto cüzdanı Fireblocks'un kurumsal tarafta kullanılan M P C C M P teknolojisini doğrudan kullanıcı cüzdanına getirmişti. Ve işte kriptoyu uzun vadeli tutanlar için de bu güvenlik seviyesi ön plana çıkıyor. Best Wallet'ın tercih edilmesinde büyük faktörlerden birisi oluyor diyebiliriz. İşte tam da bu noktada Best Token'a olan ilgi aslında biraz patlamış durumda. Çünkü token bu dev güvenlik ekosisteminin yönetim ve ödül mekanizmasını taşıma amacıyla çıkartılıyor. Nedir Best Token? Şimdi sadece bir token değil. Cüzdanın bütün ekosistemini güçlendiren bir merkez parça misyonuyla çıkarttılar. Yönetim hakları, uygulama içi ücret indirimleri, sektördeki en yüksek staking getirilerinden bazıları, yeni ön satışlara daha erken erişim, DeFi işlemlerinde avantajlı komisyonlar hepsi Best Token üzerinden çalışıyor aslında. Şimdi ön satış rakamlarına baktığımızda az önce de belirttiğimiz gibi on yedi milyon doları aştılar. Bu rakam Best'in daha borsaya bile çıkmadığı bir aşamada bu seviyeye geldi. Ve şu anda da ön satışın son dört gününe girdik. Listelenmeye sadece dört gün kaldı. Bu ne demek? Şu anda alım yapanlar borsada listelenmeden önceki son fiyatı yakalamış oluyor. Listelemeden sonra görünürlük patlayacak. Talep arttığında fiyatın agresif hareket etmesi de söz konusu olabilir. Eğer bu projeyi değerlendirmeyi düşünenler varsa şu anda son dört güne girildiğini belirtelim. Az önce de belirttiğim gibi ön satışın resmi Türkçe web sitesine ulaşmak isteyenler açıklamadaki linke göz atabilir. Veda etmeden önce son bir kez uyarımızı da yapalım. Kripto para dünyası yüksek risklerin olduğu bir dünya, asla aklınızdan çıkarmayın diyelim ve sizlere veda edelim. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satışları anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.